Büşra Hanım var hattımızda.
Buyursunlar.
Hızlıca rüyaları dinleyelim, hızlıca yorumlayalım. Büşra Hanım,
Merhaba.
merhaba, hoş geldiniz. Hızlıca rüyanızı alalım.
Hoş bulduk. Hemen anlatıyorum.
Hı.
Benim bir bebeğim var. 4,5 aylık. Daha emeklemiyor.
Hı hı.
Yatağın üstünde böyle emeklediğini görüyorum. Böyle tam emekleyemiyor. Böyle düşerek gibi emekliyor. Daha sonra birkaç kişinin arasında kızımı yıkıyorum böyle.
Hı.
Ondan sonra yıkıyorum. Sonra beni birisi vuruyor. Böyle silahla, hatta birisi daha var, onu öldürüyor. Beni karnımdan vuruyor. Böyle bir delik açılıyor. Ben kalkıyorum, böyle hayatıma devam ediyorum. Hani hatta etraftaki insanlara da söylüyorum işte beni vurdu falan diye, bu kadar.
Şimdi bebeğin yatağın üzerinde yürümesi sizin eşinizle, sizin özellikle evladınızın hayrına Cenab-ı Allah sizlere rızıklar gönderecek ve rızkınızı genişletecek. Çünkü sizin bir planınız var. Allah nasip ederse bu planınız da yine bir eşya almayla alakalı.
Hı hı.
Çünkü bunu gerçekleştireceğinizi gösteriyorsunuz. Tabancanın patlaması, hiç ummadığınız bir anda buna karar vereceksiniz.
Silah sesi haber midir? Yani güzel.
Silah sesi güzel haberdir. Bir de vurulması tam manasıyla Allah nasip ederse oradaki plan yapmış olduğu şeye kavuşması.
Teşekkür ederiz.